Dört Köşe Futbol'dan herkese merhabalar. Ee, az önce Beşiktaş Beşiktaş maçı sonlandı.
Merhaba.
Ee, Malatya deplasmanında, zorlu deplasmanda üç puanı tek golle, Atiba'nın golüyle aldı Beşiktaş. Ee, bunu konuşacağız. Tabii ki e, Trabzonspor Fenerbahçe derbisi için bir maç sonu yapmamıştık. Ee, onu konuşacağız. Ee, Yiğit, nasılsın bu arada?
İyiyim Volkan, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ee, ben e, sözü sana vereceğim. Nereden başlamak istersin? Ee, Galatasaray'ın da, yani bizim de yarın e, Ankaragücü deplasmanımız var. Ona da tabii ki değiniriz. Ee, ama daha güncel olan maçlarla başlayalım.
Ya e, şimdi şuradan başlayalım. Bu Beşiktaş biliyorsun e, sürekli e, enteresan bir durum var. Bizdeki bütün futbol yorumcuları şampiyonluğun bir numarası adayı önce Fenerbahçe diyorlardı. E, sonra uzun süredir Beşiktaş diyorlar. E, bizim spor yazarlarına şampiyonluğun bir numaralı adayı Galatasaray dedirtemiyoruz biz.
<laughs>
Artık kusur, kusur bizde mi yoksa spor yazarlarında mı bilmiyorum. E, ama iddia oranları şu anda e, Galatasaray'la Fenerbahçe'yi eşit olarak görüyorlar.
Gösteriyor.
Beşiktaş biraz daha arkada. Fakat bu Beşiktaş çok güzel futbol oynuyor e, inancını bugün sarsabilecek bir maç oynandı. Yani e, gerçekten Beşiktaş'ın zorlukla kazandığı bir maç oldu.
Hı.
E, Malatya alabilirdi maçı. sıfır sıfırda kaçırdığı çok net bir pozisyon var. Bir de ben Beşiktaş hiç kaçırmadı galiba. Yani e, ikinci yarıyı seyrettim ben işten döndüğüm için. E, kaçırdığı kaçırdığı ciddi bir pozisyon göremedim ben.
Ben de, ben de.
Belki vardır. E, ama çok iyi bir futbol olmadı Beşiktaş için. Galiba bundan sonra da iyi futbol hayal. Herkes şampiyonluk yolunda alabildiği puana bakacak gibi duruyor.
Evet.
E, asıl bu haftanın, gerçi artık haftalar birbirine karıştı. Geçtiğimiz haftanın en önemli maçı e, Trabzon Fenerbahçe maçıydı.
Merhaba.
E, orada ne diyorsun Volkan? Ben şeyi itiraf edeceğim.
<laughs> İtiraf et. Ne oldu, bir dondun. Yayın dondu. Kaldım tek başıma. Oh, kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Yiğit'ten kurtuldum. Ee, hemen göndereyim kendisinde. Zaten soruyu bana sormuştu. Ee, ben devam edeyim. Şimdi biz ikimiz Yiğit'le, hem Yiğit hem ben e, Fenerbahçe'nin açıkçası puan kaybedeceğini, hatta e, sanırım Yiğit beraberlik şansı veriyordu ama ben onu da vermemiştim. Yani Fenerbahçe Trabzon deplasmanında kazanamaz diyordum. Ee, kaybettiği Göztepe maçından sonra özellikle e, maçtan önce de Caner kadro dışı bırakılmış e, vesaire. E, ben Fenerbahçe'nin kazanacağına ihtimal vermiyordum ama e, bu programda, bu kanalda nadir de olsa Fenerbahçe'yi E, bu azından e, biraz övmek lazım. Fenerbahçe açıkçası iyi bir ilk yarı oynadı özellikle ve maçın genelinde de maçın genelinde de iyi bir e, futbol oynadı. Yani Trabzon deplasmanında, zor bir deplasmanda e, dört maç üst üste gol yememiş bir Trabzon'a karşı nasıl oynaması gerekiyorsa Fenerbahçe açıkçası öyle oynadı. E, ve bence hak ettiği bir üç e, puan aldı. Tabii ki bir pozisyon var. Son dakikada bir penaltı pozisyonu tartışmalı. Bana sorarsanız penaltı. E, ama e, yani tabii ki hakemi ilgilendirmez bu. Hangi takım daha iyi oynuyor, ona göre karar vermesi vermemesi gibi bir durum söz konusu olamaz hakem için. Ee, yine de onu ayrı tutarak şunu söylemek isterim ki gerçekten e, hak ettiği üç puanı aldı Fenerbahçe. E, biz biraz aslında şeye değinmiştik. Yani e, Erol Bulut üzerinden biraz okumuştuk maçı. Ne olacak, nasıl gidecek vesaire. Bu maçı kaldırabileceğini düşünmüyorduk. Hem Yiğit hem ben açıkçası. E, fakat öyle olmadı. Çünkü şunu unutmuşum ben. E, Abdullah Avcı da böyle maçları kaldıramadı daha önce. E, ki yıllarda gördük bunu. Yani mesela Trabzonspor e, on iki puan geride olsa, on puan geride olsa, şampiyonluk e, potasına girme ihtimali olmasa bu maçta belki farklı bir maç olabilirdi. Fenerbahçe'yi e, galibiyetle kendi evinde uğurlayabilirdi. E, fakat Abdullah Avcı da kalkamadı bu maçın altından. E, hem taktik olarak hem teknik olarak hem de futbolcuları maça e, hazırlaması adına mental olarak altından kalkamadığını düşünüyorum. E, Erol Hoca kalktı ama belki de Fenerbahçe camiası e, bu maçın altından kalktı. Hak ettikleri bir üç puan aldı. E, burada tabii Mesut Özil'e bir parantez açmamız gerekiyor. Fenerbahçe aslında Mesut çıkana kadar on kişi oynadı bir de. E, neredeyse. Yani on kişiyle Trabzonspor'u e, geçti aslında diyebiliriz. Çünkü e, gerçekten Mesut Özil değil, sanki kardeşi gelmiş, ikiz kardeşi ya da Mesut Özil görünümlü e, bir futbolcu sahada. E, büyük sansasyon yarattı Fenerbahçe transferi. E, dünya markası, gerçekten kalitesi tartışılmaz. Yani Mesut Özil'in performansı iyiye doğru gidecektir belki. Bu maç özelinde söylüyorum ya da geldiğinden beri en azından. Mesut Özil diye biri yok e, açıkçası. Yoktu sahada Trabzon deplasmanında. E, biraz bunun e, sancısını yaşadı Fenerbahçe ama orada da Pelkas, Yunan golcü devreye girdi. E, ve açıkçası Erol Hoca'yı ipten aldı. Yani biz bir önceki yayının başlığında da e, Erol Bulut gidici mi diye bir başlık atmıştık. Gerçekten bu maç Fenerbahçe için mağlubiyetle sonuçlansaydı ne olurdu? E, bunu şu anda kestirebilmek mümkün değil. Çünkü kazandı Fenerbahçe ne olursa olsun. E, ama e, Pelkas gerçekten Erol Hoca'yı belki de ipten aldı. Fenerbahçe'yi yarışta tuttu. E, gerçekten şahane bir gol attı. Ha şu da var. E, çok mu üstün oynadı Fenerbahçe? Çok mu baskılı oynadı? E, hayır ama e, Uğurcan'ın en azından gerçekten ilk yarıda kurtardığı iki tane çok net bir pozisyon, e, net pozisyonlar var. E, Trabzon'u ayakta tuttu. E, özellikle Thiam'ın e, kafa vuruşunda e, çıkardığı top e, gerçekten e, harikaydı. Gerçi orada biraz tabii Thiam'ın da e, santrfor beceriksizliği var açıkçası. Yani o e, gol olması gereken bir pozisyon. E, buradan işte Fenerbahçe'nin santrfor eksikliğine vesaire her şeye değinebiliriz. E, ama e, Trabzon deplasmanı Fenerbahçe için üç puandan daha fazlası oldu açıkçası. E, yarışa tutundu. E, kopmadı yarıştan. Bir moral kazandı camia. E, ve şimdi e, rakiplerini beklemeye başladı. Bugün Beşiktaş kazandı Malatya deplasmanında. Programa da onunla başladık zaten. Yarın Galatasaray e, Ankaragücü deplasmanında zorlu bir deplasman. Artık kolay maç yok. Kalmadı denecek e, seviyelere geldik. E, düşme hattı kaynıyor. E, şampiyonluk yarışı e, kızıştı. E, şu anda Fenerbahçe ve Galatasaray e, iddia oranlarında, şampiyonluk oranında eşit yanılmıyorsam. Beşiktaş onların biraz arkasında. E, bugün Beşiktaş da çok iyi bir futbol sergilemedi ama üç puan almasını bildi. Artık zaten üç puan önemli hale geldi iyi futboldan ziyade. E, bakalım nasıl bir lig bizi bekliyor olacak e, önümüzdeki haftalarda. Biz şimdi yarın Ankaragücü Galatasaray e, maçına bakacağız. Maçına odaklanacağız. Şimdi Yiğit olsaydı burada e, hem Trabzon maçıyla ilgili hem Beşiktaş maçıyla ilgili farklı şeyler de konuşabilirdik. E, onun da yorumlarını merak ediyorum aslında açıkçası. E, ama ben biraz da Galatasaray e, maçına değineyim. Yani yarınki Ankaragücü maçına değineyim. E, kadroyu merak ediyorsunuz muhtemelen. E, bizde genelde e, tahmini kadroları Yiğit yapar. E, ben onun üzerinden yorumlarım. O paylaşır. E, şu anda bu yayın aksaklık, e, aksaklığından dolayı onu da yapamıyoruz. E, ama ben açıkçası kadroda ciddi bir e, revizyon, ciddi bir değişiklik e, beklemiyorum. E, yine Galatasaray bir önceki e, maçın on biriyle, e, Erzurum maçının on biriyle çıkacaktır. Alanya maçında da o on bir ile çıkmıştı. Bir ihtimal, yani bir oyuncu belki e, değişebilir. E, o da olursa eğer e, Gedson olabileceğini düşünüyorum. Ama Fatih Terim oynatarak kazanmayı, oynatarak form tutturmayı, e, kazandırmayı seven bir hoca. E, bakalım yarın bunu göreceğiz. E, Ankaragücü deplasmanından umuyorum üç puanla çıkacak Galatasaray. E, hedefimiz bu yönde. Şimdi e, Yiğit şeye değindi. E, enteresandır. Yani şampiyonluk yarışında, şampiyonluk e, adayları arasında bir türlü spor yazarları hakikaten e, Galatasaray ismini çok net telaffuz edemiyor. Hep onlar için hala şampiyonluğun en e, büyük ve önemli adayı Fenerbahçe. E, sonra da Beşiktaş e, oynadığı iyi futbolla e, diyorlar. E, ama Galatasaray ismini çok net telaffuz eden, e, Galatasaray da bu sene şampiyon olur, İşte şu engeli aştı, bu engeli aştı, e, nokta transferler yaptı devre arasında, e, işi bitirdi Galatasaray buradan artık vermez ki lider Galatasaray e, diyen e, bir spor yazarına, e, yorumcusuna e, rastlayamıyoruz. Biraz kemkümlerle ağızlarından çıkıyor bu tarz e, kelimeler. Ama biz e, açıkçası ben e, özellikle Yiğit de keza öyle düşündüğünü biliyorum. Bizce şampiyonluğun en büyük adayı Galatasaray. E, tabii ki taraftarı olduğumuz için de ufak bir etkisi vardır e, bunun. E, çok böyle şey bakamıyor olabiliriz. E, şampiyonluk yorumuyla ilgili objektif biraz taraftar hissiyatımız, yönümüz de ağır basıyordur ama e, bunu daha önceki yayınlarda da konuştuk. Gerçekten Galatasaray özellikle sekizde sekiz geldi buraya. Bu unutulmasın, bu kolay değil. E, bazen e, galibiyet serileriyle lige başlandığı görülmüştür. Lig biterken galibiyet serileriyle e, bir yerlere gelindiği veya şampiyonluklar kazanıldığı görülmüştür ama e, sezon ortasında e, bu tarz seriler kolay yakalanmaz. Galatasaray e, zoru başardı. sekizde sekiz yaptı. Yarın Ankaragücü deplasmanında umuyorum üç puanla dönecek ve bunu e, dokuz maça çıkaracak bu galibiyet serisini. E, bunlar açıkçası önemli. E, rakipleri her hafta e, biraz daha stres altına alıyor. E, şimdi tabii Beşiktaş rahat bugün kazandı. E, ama ben Galatasaray'ın Beşiktaş'ın bugün kazanmış olmasından çok etkilenecek bir e, psikolojiyle sahaya çıkacağını düşünmüyorum. E, hedefe konsantre olmuş, şampiyonluğa konsantre olmuş bir takım var. E, devre arasında yapılan transferler gerçekten e, nokta transferler, tam karşılığı, yani bu deyimin tam karşılığı. E, ben biraz Gedson'la ilgili sadece e, ufak bir hayal kırıklığı içerisindeyim ama onun da kalitesi belli. E, genç bir oyuncu zaten. E, form tuttuğunda fiziksel olarak e, o da kalitesini ortaya koyacaktır. Buna rağmen zaten sahada yine de belli anlarda yaptığı e, önemli işler var. Oradan bile kalitesini gösteriyor. E, açıkçası benim hem yarınki maçın favorisi olarak Galatasaray'ı görüyorum. E, hem de şampiyonluğun en büyük adayı benim için Galatasaray. E, bugün Beşiktaş kazanmış olsa da Fenerbahçe zorlu Trabzonspor deplasmanından kayıpsız dönse de açıkçası fark etmez. E, umuyorum mutlu sona ulaşacak olan taraf Galatasaray olur. E, yarınki maçı da dört gözle bekliyoruz.
E, bizi izlemeye devam edin. Kısa bir e, maç önü, Galatasaray maç önü yayını gibi oldu aslında. E, Yiğit olsaydı dediğim gibi biraz daha uzun olabilirdi. E, onun da e, enteresan yorumları oluyor. E, benim de kafamı açıyor. E, ben de onun yorumlarıyla farklı yerlere gidip farklı yerlerden bir şeyler e, söyleyebiliyorum. E, bizi izlemeye devam edin. Beğendiyseniz lütfen e, köşede küçük bir like butonu var. Ona tıklayın. E, sevdiklerinizle paylaşın. Kanalımıza abone olun. Yarın maç sonu yayınımızla görüşmek üzere. İyi akşamlar. Gerçi siz hangi saatte izliyorsunuz bilmiyorum ama en azından e, sevgiyle kalın diyelim.